Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar cezalı kura çekme challenge yapacağız arkadaşlar.
Kurallı.
Bugün arkadaşlar kapak fotoğrafından da anladığınız gibi arkadaşlar kuralı cezalı oynayacağız arkadaşlar.
Bir sürü değişik malzemelerimiz var.
Tam tamına 12.
12 tane cezamız var.
İçinde 3 tane boş yok var arkadaşlar. Bir tane de su var, bir bardak.
Şöyle göstereyim size.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz. Kim kaybederse bir başlıyor.
İşte kim ilk? Tamam.
Taş kağıt makas. İlk abim başlıyor.
İlk sen başlıyorsun.
Maz ben seni yendim, sen başlıyorsun.
He, kaybeden mi? Tamam, gözüm. Dur böyle karıştırayım.
Karıştırdık zaten, karıştırdık.
Ay. Ay.
Ya bu.
Gidiyor.
Ben geldim.
Tamam. Çekiyorum.
Çek. Açıyorum, açıyorum, açıyorum ve açtım.
Tamam. Reçel. Şöyle göstereyim.
Reçel çıktı.
Göz tam şey olmuyor arkadaşlar. Düz, düz gözükmüyor. Onun sebebi telefonla çekiyoruz. Reçel çıktı bana. Reçel. Bir kaşık reçel abi.
En sonunda yapalım ya yiyeceklerimizi.
En son mu?
Ha, en son yeriz.
Tamam, bir reçel bir tane.
Tamam. Ben de çekiyorum. Çekiyorum, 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 çekiyorum.
Tamam.
Boş çıktı arkadaşlar.
Ben biliyordum böyle bir şey yapacağını. Gözün kapalı seçeceğim.
Boş çıktı. Tamam, gözüm kapalı.
Gözün kapalı. Ben öyle hile oluyor.
Tamam. Yumurta.
Yumurta. Sen niye göstermedin o boşu? Böyle yumurta çıktı arkadaşlar.
Arkadaşım. Sen şunu göster, ben kalkınca minder gidiyor. Altında minder var ya.
Şöyle arkadaşlar boş göstereyim.
Zaten en son her şeyi yapacağız arkadaşlar.
En son her şeyi yiyeceğim.
Hadi sen karıştır, ben de gözüm kapalı çekeyim.
Tamam al, ben karıştırdım.
Karıştırma.
Böyle al işte. Bakmadan.
Lan kaç tane aldım ben? Sütlü bal.
Sütlü bal. Sütlü bal içeyim.
Arkadaşlar dünyada en sevdiğim şey sütlü bal. Tadı var ya, öyle bir güzel var ya.
Ben içememişim. Bir arada görmüş.
Oh, bir tane başım var, bir tane iyiyim. Bunun bir tane kötüsü var, benim iki tane iyiyim var.
Ben de seçiyorum. Seçiyorum, seçtim.
Hadi tahin çıksın.
Boş.
Baş çıktı, hadi.
Arkadaşlar göstereyim. Boş çıktı.
Evet, ben çekiyorum.
Hemen hop hızlı açalım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum ve açtım.
Aa,
Salça iyidir, salça iyi.
salça ver göstereyim. Her açtığımızı gösterelim de inansınlar.
Arkadaşlar tüm malzemeler şurada. Şurada, şurada. Sen baktın mı?
Ay pardon pardon. Ha. Bakmadım ama yine de.
Tamam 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 tamam.
Bak, ah, bakmadım.
Bana şu an 3 tane çok iyi çıktı. Yo 4 tane. Yo 3 tane çok iyi çıktı.
Bal çıktı. Tamam. Bal, bana da bal çıktı.
Hemen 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 hemen. Açıyorum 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 açtım.
Ay.
Pul biber. Neyse arkadaşlar pul biberi yerim, sütle balı sonra yerim.
Bu ne lan?
<laughs> Su.
Ha su.
Su.
Bir bardak su. Şöyle göstereyim su. Ver öbürküsü pul biber. Pul biberi de göstereyim.
Açıyorum açıyorum ve açtım. Ketçap.
Bak bakmadan bak Ömer hiç sonra deme hile yapıyorsun.
Ketçap. Ben de çekiyorum. Aynen çek. Aa son bir tane. Onu da taş kağıt makasla yaparız. Kim acaba?
Evet, zeytin. Yine iyidir.
Boş. Gene iyidir. Bu da büyük ihtimalle boştur arkadaşlar.
Yok.
Çünkü 3 tane boş vardı.
1, 2, 3. Tamam.
Mal bende 2 tane boş çıkmadı ki. Aa 2 boş çıktı.
Tamam gel.
Taş, kağıt, makas.
Ben geldi. Tahin.
Tahin yiyecektim.
Ay. Tahinle pekmez çok güzel oluyor ama tahin tek başına çok kötü oluyor ya. Hangi cezandan başlamak istersin Ömer?
Ben mi? İlk önce pul biberle başlayalım. Aynen pul biber.
Pul biber al kendine.
Versene İbo, benim elim yetişmiyor. Sen ol. Şöyle kaşığımız da var. Şu kadar bir şey alacağız arkadaşlar. Her şeyden.
Ben en kötüsüyle başlayacağım aga. Yumurtayla başlayacağım.
Allah'tan sana su çıktı ha.
Aa, ilk su içeyim ondan sonra.
Mal ilk yumurtayı sonra su iç, onun tadı gider.
Bardak. Arkadaşlar ben bir dakika bardak getirip geleyim. Ömer de cezasını çeksin orada.
Ben yiyorum ha, sonra yemedim deme.
Zaten gözükecek kamera.
Şöyle. İbrahim şöyle. Tamam mı, bak yiyorum. Hatta İbo gelsin ondan sonra yiyeceğim. Buralarda mahvettik. Annem öldürecek bizi. Arkadaşlar bu arada ev vlogun gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bunu nasıl koyacağım? Neyse burada kalsın.
Cezalarımızı şu yan tarafa alırız. Ben normalde kabuklu yedirecektim İbo'ya. İbo sen normalde kabuklu yiyecektin ha.
Yok lan, oha. Oğlum kimse kabuklu yer mi?
Mal niye çay kaşığı getirdin?
Sen sus, ben ne yapacağımı biliyorum ya.
Yumurtası şurada.
Ömer keşke verseydim bana ya.
Ne?
Yumurtayı.
Bu cezalarını buraya koy İbo. İbo bak burada. Aynı anda içeceğiz, yiyeceğiz.
He. Niçin getirdim biliyor musun? Karıştırmak için. Karıştırırsan daha bir iyi oluyor.
Yo, direkt yutarsan senin için daha iyi. Böyle daha da çok oluyor. Hem böyle sonuna kadar yalayacaksın ha.
Ömer.
Bana ne, ben de bunu yalayayım.
Ağzımı böyle koyamam.
O zaman ben direkt alacağım. Kalırsa benden değil.
3. Tamam başlıyorum. E işte abartma. Çok da kötü değildi. Benim için. O kadar da
Şu boşlara ne yapacağız?
boş yapmayacağım.
İki tane
Tamam ben
cezamı kaldırmak istiyorum. <laughs>
öyle bir şey yok. Boş boş çıktıysa yemiyorsun. Bitti. Buna kural koyuyorsun. Ben suyuyla başlıyorum. Suyumu da içiyorum. <laughs> Böyle iyi oldu ha. Yumurtan nerede? Aha burada. Böyle iyi oldu.
Ben ketçapımla başlamak istiyorum. Aynen. Ketçap, salça, sonra... İbo, benim 3 cezamı da getir, sen de kendinin 3 cezanı getir.
Oy. Ben her şeyi vereyim. Ondan sonra karış. Bir şey olmasın.
Benim bu üçü de ceza değil arkadaşlar. Ben ketçap çok severim. Ben salça çok severim.
Ketçap al. Ketçap.
Salça. Kaşığı versene.
Salça. Aa içine düştü.
Ben yalarım ben. Ya!
Salça başka neydi? Ballı süt. Al bu. Ballı sütün içine koyarsın.
Öyle bir güzel var ya, annesini babasını.
Bunu nasıl yiyeceğim?
Yala. <laughs> Allah Allah.
Tamam, başka ne var? Reçel mi vardı?
Yok, sende reçel vardı. Sende reçel, tahin, zeytin.
Reçel. Tahin.
Zeytin.
Pekmez. Benim için
Ben ilk önce tahin yerdim, sonra diğerlerini yerdim.
aynen ben de öyle yapacağım zaten. Zeytin kaç tane yiyeceğim ay, sorması ayıp. Bir tane yiyeceğim, başka kaç tane yiyeceğim? Ay. Niye zeytinle başladım?
Şöyle ketçaplarımı yiyoruz. Arkadaşlar bu video iftardan sonra çekilmiştir arkadaşlar. Şöyle ketçapımı yiyorum.
Sonra yalnız lan kafir. Ulan şerefsiz. <laughs> Saydıracaklar yoruma.
Ketçap iptal. Sıra salçada. Salça da alır. Sıkıntı yok.
Tamam. Benim için ay sanki bir tane daha var.
Aa.
Bal var bende.
Aa, bal var.
Ver o şeyi, ver Ömer.
İyi,
Dur dur dur. Salça koyma.
niye?
Ye. O kadar eksik alırsın. O kadar eksik alırsın. İlk ben yiyeyim şu tayini.
Zaten yalayacağım İbo ya. Of.
Dur ya ben sana. O kadar yaladı. Aa, bunu alamıyor.
Senin aldı. Senin aynen onu alamıyorsun. Benim ekmeğimi. Bu kadar alacak tamam mı?
O kadar çok bile ama. Ben de şöyle oh, bak bu kadar alıyorum sonra almadı deme.
Almadım. <laughs> Ben şimdi sütlü balımla bir kapanışı yapayım. Salça da çok güzel. Arkadaşlar bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız gene kaç dakikasından?
Like atma. <laughs>
Arkadaşlar kaç like gelirse yok. 30 like ve 30 görüntüleme gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ben vallahi sütümü yapayım.
Aa, tertemiz yaptım, daha ne istiyorsun?
Ey! Ben yemem. Ben bununla karıştırdım. Çok güzel.
Aa, ben bir de bunu yiyeceğim.
Ay saç.
Reçel.
Ey!
Bu kadar aldım. Şöyle.
Ben en sona tahine bırakırım. Yok, ilk başta tahine. Şöyle azıcık süt, azıcık da şey koyacağım. Bal.
Bu yanına iyi geldi ya.
Balı koydum. Ay sütü koydum.
Yeter.
Arkadaşlar reklam olmasın. Sıra sende. Balı yemedin daha.
Bal. He, balı.
He.
Yerim, sıkıntı değil.
Allah'ım ya.
Bu kadar kaşık koyacaksın Ömer.
Tamam, bunun yarısı onun yarısıdır.
Atıyorum içine.
Getir ben sıyırayım. Bana doğru tutsan.
Dur kameraya da gösterelim.
Dur dur ben bunu, sen karıştır İbo benimkini. Biz balık çok koyduk ya.
Nasıl bir şey oldu lan? Süt koy biraz o zaman. Ha, yemek zorunda.
Tamam. Yiyemezsin ha bu şeyi.
Al ye.
Hı.
Fazla bal da güzel değil ya.
Sütle bal on numara. Arkadaşlar şaka yapmıştım ben, hiç hayatımda öyle bir şey yapmadım, yemedim de içmedim. Annem sütlaç yapacak arkadaşlar. Vallahi.
Vallahi var ya.
Öyle beni.
Bitirme.
Dur.
Sana karıştırıyorum.
Ya ver ben karıştırayım ya, Allah Allah.
Allah Allah. Benim bitti arkadaş.
Arkadaşlar normalde bu balların daha da güzelleri oluyor. Onlar yapınca çok güzel oluyor.
Tayin çok güzel değildi ya.
En güzel kiminkisi kimindeydi?
Kiminkisi kimin değil. Nasıl içiyorsun sen ya? Nasıl içiyorsun? Hı. E hadi.
Ne?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir saniye. Bunu içmemişsin abi bak. Azıcık kalmış. İç onu da.
Ömer ya bırak ya, ben içmiyorum.
İç iç.
Ne yapacağım?
Bu videomuzda sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
bay bay. Baby.
Ne yapıyorsun oğlum lan?
<laughs>